Evet arkadaşlar, eleştirel parodi ten et gelmiş. Ten et.
Su atmış.
Tamam.
Den. Ne oldu lan? Biri burada güldü sanki. O çok içten geliyor ses.
안녕하세요, 병준입니다.
Oğlum bunun neresinde?
안녕하세요, 병.
Bunun neresinde Byung-jun dedi? Bak ama.
Bir daha, bir dakika.
안녕하세요, 병준입니다.
Dedi tamam. Annyeonghaseyo Byung-jun'ida dedi.
안녕하세요.
Annyeonghaseyo Hayun'nida.
Yes.
はい。
元気ですか？
元気だよ。
トルコの人を見たこと見たことがある。
Daha önce hiç Türk birini gördüm. Görmüşsünüzdür abi. Nasıl Türk birini görmediniz ya?
Türk görmeyen mi ya?
Gerçi, gerçi görmemiş olabilir biliyor musun? Şimdi bana mesela şöyle bir soru sorsan, hiç Singapurlu gördün mü?
Her yerde.
Anladın mı? Mesela kesin görmüşümdür.
Görmüşsündür ama bilmiyorum.
Ama onun Singapur, ya Singapurlu deyince gözümde bir belli bir profil canlanmıyor mesela. Anladın mı?
Benim de.
Şimdi onların gözü çekik diye bizim aklımızda Japon dediğinde, Koreli dediğinde bir profil canlanıyor. Ama Türklerin de öyle bariz bir fiziksel özelliği olmadığı için canlanmaması normal Türk dediğinde.
Doğru.
トルコの女の子のこと。トルコの女の子と見たことがないでしょ。
うん、見たことない。
そう、何のイメージが？
美人。あ、背が高い。あと髪が長い。髪が茶色。ヨーロッパの方のイメージがある。
잘 그렇게 만나본 적이 없어서 잘 모르겠어요.
あなたはトルコに行ったでしょ？
行きましたね。
女の子と会ったことがある？
もちろん、はい。優しかったね、すごい。で、みんなこう笑顔が素敵で。
有名人の女の子の写真を見る中で、ふたつの写真の中でどっち
Gelsin. Biz de cevaplayalım.
とデート行きたい。どっちの方が
ああ、なるほど。なるほど。デートに行きたい。
彼氏もいる。多分あなたのタイプ。
なるほど。デートに行きたい人を選んでればいいってことですね。
その写真でどっちの方が綺麗と思います。
Merve Boluğur'la e, söylemeyin adını. Söylemeyin. Fahriye Evcen.
Evet.
Valla ben iki diyorum.
첫 번째.
Aa.
Aa, altyazıyı mı göremiyorsunuz? E dayı gitti bile üste.
첫 번째.
Papatya bir demek.
분위기가 너무 예쁜데? 약간 분위기가 세련된 느낌.
おお。この左の人はすごい大人っぽい感じ。綺麗な感じ。右側の人もすごい綺麗で、なんか落ち着いた雰囲気。右側の人を選びます。
아.
Arkadaşlar aldık ya kendimizi yukarıya.
Tamam tamam.
Oğlum.
着いた雰囲気。
Altyazı nasıl okunmuyor olabilir? Aldım kendimi yukarıya.
Şu an okunuyor abi.
아, 어려운데. 저는 전 두 번째 여자가 나은 것 같아요.
と顔立ちがはっきりしてるから。顔立ちがはっきりしてて、とメイクもすごく似合ってて、私は黒髪が好きだ
Ha, mobilde delay çok ondandır. Tamam.
から一番選んだかな。
Round iki. Hande Erçel. Ha. Hande Erçel'le e, bir şey söyleyeceğim. Geçen roundu Merve Boluğur kazanmadı mı?
黒髪が好きだから。
Herkesin kendi seçtiğine karşı. Mesela bu Merve'yi seçti ya, Merve'nin karşısına Hande Erçel.
Vallahi biz ben Fahriye'den devam.
Bir, bir.
健康的なヘルシーな感じですね。かわいい。けど僕はにばん。にばんの人とデートに行きたいです。
저는 이쪽이 더 나은 것 같아요. 두 번째, 두 번째 분이.
일 번. 첫 번째.
のうーんにばん。
Ama haksızlık bu arada. Merve Boluğur'un çok güzel bir fotoğrafını bulmuşlar yani. Hani e, şeylerin bu şekilde e, bence Fahriye Evcen'in eski bir fotosunu koymuşlar mesela. Fahriye Evcen'in bundan daha güzel binlerce fotoğrafı vardır bence. Ben mesela Fahriye Evcen'i tanıdığım için bu yorumu yapabiliyorum yani.
Tanışıyor.
顔もはっきりしてて、目も大きくて、笑顔が素敵
Hande'nin de çok kötü fotosunu koymuşlar. Doğru.
だから。
Saçma ama iki.
Bunlar fotoğraf bulamamış galiba.
Gel, bu arada gerçekten Azal Kaya mıydı hanımefendinin adı?
Evet.
Azal Kaya'nın da çok kötü bir fotoğrafını seçmişler. Yani.
にばんの方がいいな。あんま好きじゃない、いちばんの人。
첫 번째. 분위기가 너무 좋아서.
Acaba Fahriye Evcen'i kim elettirecek bana?
うーん、にばんかな。にばんの方が顔が整ってるから。
一番目の女の子がもっと綺麗、可愛いと思うの。
Kava eledim, eledim, eledim. İki.
Eledim, öldürdüm.
İki, iki.
にばんめの女の子はちょっと大人っぽい。俺のスタイルじゃない。
うん。
두 번째. 인어공주 같아요.
Ha, bunu bile eledi bak.
인어공주. めっちゃ綺麗。ごめんね。
難しいな。いちばん。
Elçin Sangu burayı var ya yok eder yani.
Tabii iki bu.
私はその顔が長い人の方が好きなの。あと顎が尖ってる人が好きだから、髪色がすごく綺麗。
こういう感じのね。
Kanka ben bile elediysem sen de elersin herhalde.
ちょっと髪の毛オレンジ色の綺麗ですね。でも僕はこうにばんのいいですね。
Oo.
にばんの
어,
Hayır, hala. Bu ne lan?
Yani buna iki. Evet.
うーん。あ
İki.
Buna da iki.
예쁘지만 이 사람은 완벽해.
Doğru.
완벽해.
어 너무 어려운데. <laughs>
Bu iki ya.
Lan ne izliyor
Bu iki ya.
一番がもっと可愛い と思う。
Bu bire kafayı taktı ya.
なぜかわかんないけど、漢字では一番目がもっと可愛いと思う。
うーん、次はにばんかな。
Bir, Nasıl ya?
なんかすごく
Orada bir de ama.
ナチュラルな感じがする。にばんの
Bu arada Serenay Sarıkaya'nın da gerçekten en kötü fotoğrafını nasıl buldunuz ya?
あのあんまりメイクをしてないように見えるから。
Bunlar böyle galiba.
あー、これはいちばん。なんでかっていうと、すごいこう、エレガント、そう、エレガント。そう、エレガント。どこにデート行こう。映画館かな。トルコの映画。じゃあ、僕の選んだ人はこの人です。セレナイ、セレナイサリカヤ。セレ、セレナイサリカヤさん。こんにちは、ヤスです。
それ
一緒にデートに行ってください。
多分彼氏がいる。
いるの？
うん。
なんだよ。え、でも若そうだよね。にじゅう
Peki peki. Bahahakun arkadaşlar kanalın adı bu arada. Esra, böyle React videosu varsa daha atabilirsin.
Olur.
Ee, sadece Japonlar olmak zorunda da değil yani. Öyle kafana göre.
Tamam, atabilirim.
Hatta şurada da bir tane React videomuz vardı. YouTuber'ların şarkılarına tepki Enes Batur.